Evet arkadaşlar, bugün bize kimler gelmiş kimler? Ustaların ustası Mehmet Usta gelmiş. Hoş geldin Mehmet Usta.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Voltex'le aran nasıl, iyi mi?
Süper, on numara.
Nasıl Voltex makinalarımız?
Çok güzel, harika, müthiş. Herkese tavsiye ederim.
Motorlarımız nasıl?
Efendim?
Voltex motorlarımız nasıl?
Voltex motorlarınız gayet güzel ve kullanıma harika bir motor.
Çok teşekkürler abi. Kaç yılını verdin Mehmet abi bu motor işine?
Yaklaşık kırk sene.
kırk sene.
Evet.
Voltex'leri beğeniyorsun.
Voltex çok güzel.
Çok teşekkürler Mehmet abi.
Eski,
Ustaların ustası tabii Mehmet ustamız. Görün, tanıyın. kırk yıllık ustamız.
eski havalı motorlar.
Evet.
Klasik motorlarımız bunlar. Tabii bunların tadı bir başka fakat elektronik motorda Voltex. Gayet güzel kullanımı, elektrik sarfiyatı çok az ve herkese tavsiye edilecek çok güzel bir ürün.
Çok teşekkürler ustaların ustası Mehmet Usta.